Merhaba, ben Dilara Tank. 8B sınıfında Kerem Tank'ın annesiyim. Okulu tercih etme sebebimizle başlayayım. Okulun öncelikle göze çarpan en önemli özelliği bence orman kenarında bir kampüs olması. Lokasyon çok güzel. Okulun bunun dışındaki fiziksel özellikleri, mimarisi bizim çok dikkatimizi çekti. İçini gezdikçe sınıfları, atölyesi, spor sahaları, mutfağı, kafeteryası hepsi ayrı ayrı çok güzel dizayn edilmiş çocuklar için. Bahçeye çıktıklarında çok güzel spor faaliyetlerinde bulunuyorlar ve orman havası alıyorlar bu arada. Bu çok keyifli bir özellik İstanbul'da yaşayan bizler için. Öğrenci çalıştırma teknikleri ve bugüne kadar öğrencileri çok iyi okullara yerleştirdiklerinden haberdardık. Şu an çok memnunuz. Şöyle belirteyim, güvenlik görevlilerinden ofis çalışanlarına, öğretmenlerinden yönetim kademesine kadar herkes çok güler yüzlü. İnanılmaz samimi bir ortam var okulda. Ve benim oğlum yeni girdiği bir ortamda adaptasyon problemi çekerken burada o problemi hiç yaşamadık. İnanılmaz hızlı bir adaptasyon süreci geçirdik. Evdeki çalışma programlarına kadar çocuklara tavsiyelerde bulunuyorlar ve sistemli bir şekilde her şeyi takip ediyorlar. İşin en güzel yanı da bunu yaparken çocuklarımızın çok keyif alıyor olması, hiç strese girmiyor olmaları. Bir veli olmamın yanı sıra ben de bir İngilizce öğretmeniyim. Dolayısıyla yabancı dil de benim için bir öncelikti çocuğumu okul ararken. Ve buranın içine girdikçe gördük ki İngilizce altyapısı da gerçekten çok kuvvetli. Bunun yanı sıra İspanyolca dersleri de var ve gerçekten çok eğlenceli geçtiğini biliyorum. Bunun için gereken her türlü ortam sağlanıyor ve çocuklara dil yaşatılarak öğreniliyor. Bu benim için muazzam bir başarı. Oğluma neler kattığından bahsedersek Girne Koleji'nin, en önemlisi sosyal becerilerinin gelişmesi diyebilirim. Gerçekten bu okula geldikçe kendi evinde hissediyor ve kendi sözleriyle herkesin çok cana yakın olduğundan bahsediyor. Kendini çok daha rahat ifade edebiliyor. Ders çalışmasında bir öz disiplin oluştu. Bunu da bütün öğretmenlerinin sistemli takibi ve arkadaşça yaklaşımlarına bağlıyorum ben. Sınava hazırlanırken ne zaman bir sıkıntı yaşasak hemen rehberlik bölümüyle irtibata gidiyoruz. Bunun haricinde sınıf öğretmenleri de bize çok çok yardımcılar. Rehberlik hocalarımızla direkt görüşebiliyoruz. Ders programı konusunda yardım alabiliyoruz ya da herhangi başka bir problem olduğunda bunu anında ulaşıp görüşebiliyoruz. Bu da bizim için büyük bir artı. Sınav sürecine dair biraz daha bilgi vermem gerekirse, bu okulun yine en büyük avantajlarından bir tanesi bizim için dershane arayışında değiliz ya da herhangi bir özel ders ihtiyacımız kalmadı. Çünkü gerçekten çok profesyonel bir şekilde etütlerimiz devam ediyor. Aynı branşın dersi 3 ders üst üste devam ediyor ve ilk ikisinde konu anlatımı varsa üçüncüde mutlaka deneme çözümleri yapılıyor. Dolayısıyla eve geldiğinde bile çocuğum bayağı bir test çözmüş ve o günkü sorumluluklarının büyük bir kısmını yerine getirmiş vaziyette geliyor. Cumartesi günleri tekrar etütlerimiz oluyor. Deneme sınavları sürekli yapılıyor. Hafta içi bazı akşamlar yine etütler oluyor. Girne Koleji benim için bir aile, evladım için de öyle. Gerçekten bir aile ortamı var. Tavsiye eder miyim diye sorarsanız %100 herkese tavsiye ederim.
Ve kendim eğer geçmişe dönebilecek olsaydım, bu kadar güzel bir kampüste, bu kadar güzel bir lokasyonda böyle tatlı öğretmenlerle öğrencilik yıllarımı burada geçirmek isterdim.